Dolayı bunlar kendi e, kendilerine her ikisi de beşer defa e, e, o yaptı diyor, öbürü yapmadım diyor. O yaptı diyor, öbürü yapmadım diyor. Beşer kere bunu tekrar ediyorlar. İşte bu dünya hayatındaki sözleri e, inanan bir insan ahiret aleminde bunun karşılığını mutlaka ama mutlaka e, çekecekse bu da bir caydırıcı bir e, ceza olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada lanetleşme de karşılıklı bir caydırma cezası diye düşünüyorum ben. Yani sen bunun farkındasın.
Evet.
Sen farkında olduğun halde sen yaptığın bir şeyi yapmadım deyip ben yaptıysam yaptı, <laughs> yaptığım bir şeyi yapmadım deyip yapmadım diyerek ona anlatıyorsan, ben bunu doğru söyledim, doğru söyledim deyip dikte ediyorsan herhalde bunun bir karşılığı olması gerekir. Bu seni düşündürmesi lazım. Bu seni hesaba çektiğinin farkına varması lazım. Yani Kur'an'daki her ayet dileyen, düşünen, akleden, tefekkür eden insanlar için bir mesajdır. Bir doğru yolu bulma, doğru yola yürüme tetiklemesini yapıyor.
Tabii.
Ali Rıza Hocam,
Evet.
bu Ra'd suresi onuncu ayet-i kerimesi gecenin karanlığında gündüzün aydınlığında yapmış olduğunuz, yani gecenin karanlığında yapmış olduğunuz veya yapacağınız aklınızdan geçmiş olan her şeyi gündüzün yapmış olduğu şekilde Allah sizi bilendir diyor. Bir insan eşini şayet boşamak istediği zaman kafaya koydu, hanımını boşayacak. Fakat zina yaptı diyelim ki bir isnat ediyor. Hakimin karşısına çıkıyorlar bunlar. Şimdi adam, e, hakim soruyor adama, sen diyor hanımının diyor zina ettiğini gördün mü diyor. O da diyor gördüm diyor. Bu üç sefer e, ben bunu gördüm dedikten sonra dördüncüsünde şunu söylüyor. Şayet diyor eşimi zina yapmadığı halde ben zina yapmış olarak söylüyorsam Allah'ın dünya ve ahirette üzerime belası benim üzerimde olsun diyor. Eşine de hanımına da aynı şekilde hanımı da söyledikten sonra o da diyor ki yapmadım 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 diyor. Şayet ben diyor bir başka birine zina yapmışsam diyor dünya ve ahiretin musibeti benim üzerime olsun dedikten sonra kadı bunları e, boşamasına sebep oluyor. Yani şimdi burada bir adam e, hani gecenin karanlığında Allah gönlümüzden e, geçtiğini biliyor ise mümin olan bir insan eşine zina yapmadığı halde zina suçunu isnat ettiği zaman herhalde vicdanlı bir şekilde rahatsız olacağına inanıyorum. Çünkü bir, iki, üç, dördüncüsünde ise bela benim üzerime olsun diyor. Bu da basit bir olay değildir diye düşünüyorum.
Tam dönülmez yola giriyor işte o anda.
Tabii, tabii ki canım.
Ee, şöyle bir durumda belki olabilir.
Gerçek o gün için ortaya çıkmıyor olabilir. Yani diyelim ki eşi iftira atıyor onu e, yaptı diye. Ama üç yıl, dört yıl sonra gerçek ortaya çıkabilir. Dolayısıyla o gün üç yıl önce iftira atan Allah'ın laneti benim üzerime olsun diye bir de bunun üstüne yemin eden kişi bu gerçek ortaya çıktığı zaman şahitliği kabul olmak çok zor durumda kalır. Veya zina eden eş yapmadım diyor. Yemin ediyor bir de Allah'ın laneti üzerime olsun diye. E şimdi ola ki kısa süre sonra veya belli bir dönem sonra bu gerçek ortaya çıkabilir şahitleriyle. Bu durumda o yaptığı halde yapmadım diyen e, eş de çok zor durumda kalır. Yani o zaman bunun bir bedeli, bir yaptırımı olur dünyada.
Hele günümüzde çok oluyor hocam. Bu kameraya çekildiğinin farkına varmıyor. İnkar ediyor, ediyor. Aha da sana kamera diyorlar. Şey kızarıp kalıyor işte ortada.
Galiba bu karşılıklı lanetleşme, e, Allah Resulüne diyor ya bir araya getirelim çocuklarımızı, lanetleşelim diyor. Kim yalan söylüyorsa onun üzerine olsun.
İşte abi. Ha?
Burada herhalde biraz da e, insan
Psikolo- psikolojik baskı yapılıyor.
psikolojik olarak hakikat arayışı içerisindeyse insan bir düşünür. Ya karşı taraf da bak kendi üzerine bu laneti istiyor. Ben de istiyorum. Ee, dolayısıyla kendi durumunu bir daha belki gözden geçirme ihtiyacı hissedebilir. Acaba bir yanlış yapıyor, Allah'tan gerçekten korkuyorsa diyelim ki öyle zannediyor, doğru zannediyor. Bunun üzerine gidiyor, lanetleşiyor. Ee, ve bu lanetleşmeden sonra belki yeniden durumunu gözden geçirebilir. Acaba bir şeyi eksik yapmış olabilir miyim? Bak burada lanetleşiyorum, bu az buz bir şey değil gibi. Belki böyle bir etkisi de olabilir.
Hocam söz alabilir miyim?
Buyur.
Ee, bu mübahale e, olayı büyük bir ihtimal şu anda genel itibariyle inanan insanlar arasında yaşanan bir olay. İnanan insanlar ve ehli kitap arasında yaşanan bir olaydı o zamanki zamanda. Günümüzde ise hocam şu anda elli milyondan fazla Müslüman nüfusa sahip olan Türkiye'de bile çoğunluğumuzun e, açık, kapalı hiç fark etmez. Neye inanırlarsa inansınlar, hangi görüşe sahip olurlarsa olsunlar ama herkesin içerisinde bir Allah inancı var. Geçmişte de aynısıydı. O zaman da ehli kitap, Hristiyanlık ve Yahudilik. Yani halen son gelen peygamberin kabul olunmaması vardı. Yani dinlerin veyahut da e, din siyasetinin kendi içinde çelişmesi vardı. Akabinde bu ayetin günümüze uyarlandığında hepimizin bir Allah inancı var. Nasıl yaşarsak yaşayalım. En, en son Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de Bu şekilde bize lanetleşme, mübahale yapmamızı buyurduğumuzda, bir insanla karşılaştığımızda bir olay yaşadık. O olayın akabinde gel buyur mübahale yapalım. Yani gelin birbirimize lanetleşelim. Eğer biz, e, ben haklıysam Allah'ın laneti benim üzerime olsun, sen haklıysan Allah'ın laneti senin üzerine olsun. Geçmiştekini bugüne uyarladığımızda hocam insanlar ne hata yaparsa yapsın bu lanetleşmenin içerisine girmeye korkar diye düşünüyorum. Allah-u Teala bu misali bize bunun için vermiş olabilir mi sizce? Yani çünkü herkesin içerisinde bakın nasıl yaşarlarsa yaşasınlar, ister alkol kullansın ne olursa olsun bir Allah korkusu var. Böyle büyük bir yeminin içerisine girmeye korkar diye düşünüyorum.
Şimdi e, ahiret aleminde cehennem azabından kim korkar? Kim sakınır? İnanan, samimi Müslüman olanlar sakınır.
İnanılmıyor.
İnanmayan bir adama Allah da diyor ki o inkar edenlere kesinlikle e, korkutsan da bir, korkutmasan da bir onlar için. İnanmıyor çünkü. İnanmadığı şeyde niye korksun insanlar? İşte
Hocam inanıyor, inanıyor ama uygulamada zayıflar. Bakın inançları oldukça çok uygulamada zayıf olan insanlarla karşılaşıyoruz.
işte işte işte
Veyahut da diğer dinleri e, alalım. Hristiyanlar diyor ki ehli kitapız biz diyor. Yani da biz de e, sahih diniz diyor. Yahudiler de aynı dinin savunuculuğunu yapıyorlar. Onlar e, yani Allah inancı var hepsinin içerisinde. Ama e, yani bölünme olduğunu farkında değiller.
Kur'an Müslüman olan nasıl siz e, daha önceleri derslere gelmediğiniz için e, bunları konuşmuştuk ama Hazreti Ayşe hakkında bir ifk olayından e, bahseder Kur'an'da. Yani burada e, ayet gelmeden önce herkes Hazreti Ayşe hakkında atıp tuttular. Allah da onlara şöyle dedi. Bir Müslüman bunu yapmaz demeniz gerekmez miydi dedi. Yani Müslümanları öyle eğitiyor ki Allah, kesinlikle zaten kurbanlık diyor Müslüman insanlara. Yaratılışta verdiği sözü devam ettiren insanlara sık sık melek de diyor Allah. Onun için kesinlikle Allah'ın gönderdiği peygamberlere, Allah'a, ahiret alemine, efendim meleklerine, Cibril'e, kitabına inanan insanlar kesinlikle düzgün bir rotada yürümesi gerekiyor Kur'an'a göre. Bunlara tek bir ümmet, tek bir şeriat içinde. Bugünkü Müslüman diyenler, meşrepler, mezhepler, tarikatlar, cemaatler Allah'ın dininde mi olduğunu Kur'an-ı Kerim'e göre bir ehli kitap var, bir de müşrikler var.
O
Sapan insanlar içinde geçiyor bu ehli kitap olanlar. Bu ehli kitap olanlar da mezheplerin, cemaatlerin hepsinin aynısı, değişen bir şey yok.
bacı, bacıya bir şey sorabilir miyim? Şimdi e, şöyle sorayım.
Ee, insanların çoğu ka- yani kendi yarattıkları ilaha mı inanıyorlar yoksa yaratıcı ilaha mı inanıyorlar?
Vallahi ben yaratıcı ilaha inanıyorum da bir çoğunluğu da yarattıklarına inanıyorlar.
Ben size ben size demiyorum. Ben ben geneli geneli soruyorum.
Yarattıklarına inanıyorlar. Geneli yarattığına inanıyor.
Geneli
Yarattığına inanıyor.
Abi, abi
o zaman tamam, anlaştık.
Kur'an dışında Kur'an dışında hangi rivayete takılırsan takıl, Buhari yaratılmış bir ilahtır mesela. Buhari'nin daha doğrusu yarattığı ilaha e, paralel din edinmiş insanlar onu takip ediyor. İşte Said Nursi e, yaratılmış bir ilahtır aslında. Peygamber de değil bak, ha ilahtır. Çünkü Allah Allah'la Allah'a aşık atan bir insan. Yani kendisi de helal haram koyuyor. Kendisi de e, din yolu çiziyor ve insanlar o din yolunu takip ediyor. Bunu ki yapan her kim varsa esasında insan onun peşinde gidiyorsa onu putlaştırmış demektir. Kendi ilahını kendisi yaratıyor işte bir şekilde.
Evet. altmış iki ile altmış üçü de arkadaşlar okuyalım da tam saatimiz geldi. altmış dörtte yarın devam edelim inşallah. Şüphesiz bu gerçek bir olayın haberidir. Allah'tan başka ilah yoktur. Şüphesiz Allah üstün ve güçlü olandır. Hüküm ve hikmet sahibidir. Eğer yüz çevirirlerse elbette Allah fesat çıkaranları bilir.
Şüphesiz bu gerçek bir olayın haberidir. Yani öyle hikaye masal değildir. Allah bir gerçek olan haberleri bize aktarıyor. Bunlardan öğüt alsınlar, bunlardan ders alsınlar diye anlatıyor bunları. Öyle keyif için anlatmıyor. Allah'tan başka ilah yoktur. Neydi ilah? Terbiye edici, gözetici. Ben diyorum ki tevhid Allah'ın sözleri etrafında toparlanıp birleşmek demektir. Yani tevhid akidesini oluşturabilmek için Allah'ın sözleri dışındaki bütün sözleri reddedip Allah'ın sözleri etrafında toparlanmaktır. O da vahide birleşmek oluyor. Şüphesiz Allah üstün ve güçlü olandır. Allah'tan başka yaratıcı, rızık verici, cezalandırıcı, mükafatlandırıcı yok. Hüküm ve hikmet sahibidir. Yani her şeyi hakkıyla bilir, her şeyle hakkıyla yaratır. Söylediğinde hakkıyla söyler. Ve arkasından da diyor ki eğer yüz çevirirlerse elbette Allah fesat çıkaranları bilir diyor. Yani kimin ne yaptığını, kimin ne yapacağını daha yapmadan önce bilir diyor Allah.
Evet. Arkadaşlar dersimizi burada noktalıyoruz. Şimdi soru sormak, konuşmak isteyenler buyursunlar. Ee, rahat rahat konuşsunlar.
Abi hayırlı geceler cümleten, Allah rahatlık versin.
Allah razı olsun.
Hayırlı geceler, sağ
Evet.
İyi geceler.
olun.
Soru vardı ya.
Tevfik, Tevfik abi,
Kim?
Efendim.
demin okumuş olduğumuz ayetlerde altmışıncı ayet-i kerime, Hak Rabbindandır, o halde sakın şüphe edenlerden olma.
Evet.
Burada hak demek anladığım kadarıyla gerçek, gerçeklik tamamıyla Allah'a aittir. Allah'ın sözleri tam gerçektir. Ben öyle anlıyorum bu ayet-i kerimeyi. Yani Allah'ın Kur'an'da söylemiş olduğu bütün her şey gerçektir anlamamız gerekiyor. Doğru mudur?
Şöyle, haktır diyelim.
Doğru.
Gerçek dersek başka türlü. Çünkü gerçek farklı bir şey. Mesela e, işte bugün Türkiye'de e, bir sürü meyhaneler var. İnsanlar içiyorlar. Bu da bir gerçek. Dolayısıyla gerçek başka bir şey, hak başka bir şey. Hak dersen daha doğru olur. Hasan Hocam buyur.
Burada Allah'ın Allah'ın söylemiş olduğu bütün her şeyin hak derken doğru olduğunu ifade anlamamız gerekiyor.
Eyvallah,
Doğru mu?
Evet, aynen.
eyvallah. Aynen.
Şimdi bizim devamlı takılıp gelmiş olduğumuz İsa Aleyhisselam'la ilgili, yaratılışla ilgili bir baştan bir bir mevzuyu çözmemiz gerektiğine inanıyorum.
Tek doğru.
Biz bunu defaten konuştuk ama mesela Cenab-ı Allah bir insanın oluşumunu e, Ali Rıza Hoca'nın e, söylemiş olduğu Hac Suresinin beşinci ayet-i kerimesinde, Geç Mümin Suresinin on üç, on dört, on üç, on, on dört, on beşinci ayet-i kerimelerde bir insanın oluşabilmesi için sünnetullah'a göre mutlak ve muhakkak bir erkek, bir dişi olması lazım. Onun haricinde kesinlikle bir insan olmaz diyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de söylüyor bunu. Şimdi Allah'ın söylemiş olduğu söz hak ise biz bu hak perdesinden Allah'ın sözlerini, diğer ayetleri anlamak mecburiyetindeyiz. Bu Allah'ın sözü haktır. Allah diyor ki bir insanın oluşabilmesi için böyle olması lazım diyor. Hatta bir ayet-i kerimede siz bir bakın bakayım diyor. Allah sizi topraktan sonra sonra o topraktan sonra sizi artık bu bedensel hale getirdikten sonra bir daha bir insanın topraktan yaratılma hadisesi olmadığını ve artık bedenlerden bedenlerden artık oluşuna bir baksanıza diyor Cenab-ı Allah. O halde insanlar topraktan sonra insan haline geldikten sonra bir daha toprak türü bir varlığın oluşması imkansız diyor Kur'an-ı Kerim'inde. O halde Cenab-ı Allah Hazreti İsa Aleyhisselam'ı yaratması için yine kendi kaide ve kuralına uymak mecburiyetinde. Yani bir sperm, bir kadın ve çocuk olması lazım. Onun haricinde Allah kitabında hak dediği şey oluş asla olmaz diyor. Şimdi bu kainatı altı evrede yarattım diyor Cenab-ı Allah. Doğru mudur? E peki niye o zaman Cenab-ı Allah ol dediği zaman altı evre değil de bir seferde yaratmadı? İşte Cenab-ı Allah sünnetullah böyle anladığımız zaman daha rahat bir gerçeklik anlaşıldığına inanan bir Müslümanım.
Ama yaratılışta iki, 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 iki yaratılıştan bahsediyor.
Biri e, ilk insanların yaratıldığı yaratılış şekli, daha sonra erkek ve dişiden oluşan yaratılış şekli, yani e, Ademlerden oluşan. Bu çok açık yani yedi sekiz ayette net bir şekilde söylüyor. Bir evrimden bahsediyor. Yani erkek ve dişi yine ancak toprak toprak içerisinde meydana gelen bir yaratılıştan bahsediyor. Bitki gibi topraktan bitirdik diyor.
Evet.
Ben hep farklı.
Hasan Hocam, e, mesela şeyde Lokman Suresi on dördüncü ayette biz insana anne ve babasına iyilikle davranmayı tavsiye ettik.
Tevfik abi.
Annesi onu zorluk üstünde, zorlukla karnında taşımıştır. Onu sütten ayrılması iki yıl içindedir. Hem bana hem anne ve babana şükret. Şimdi biz insana diyor. Hazreti İsa bir insan mı?
Tabii ki.
Hasan Hocam. Hasan Hocam?
Evet.
İnsan. O zaman burada hem anne hem babana diyor. Peki o zaman İsa'nın babası yoksa o zaman bu ayet, bu örnek o zaman insan dediği zaman boşa çıkıyor.
Yok, çok güzel. Çok güzel. Bütün insanlar öyle.
Ayrıca ayrıca Ankebut Suresi sekizde de biz insana anne ve babasına karşı güzelliği ilke edinmesini tavsiye ettik.
Evet.
İsa da insan olduğuna göre İsa da bu insanların içerisinde bir insan. Yani biz insana İsa hariç demiyor.
Aynı Kur'an.
Dolayısıyla e, bu örnekler o zaman eksik olmuş olur, yanlış olmuş olur. Birçok şey var burada. E, babasız bir İsa icat ettiğin zaman Kur'an'ın sayısız yerine ters düşen şeyler var yani.
Tevfik abi ona, ona, ona bakarsak İnsan Suresinin birinci ayet-i kerimesinde bu, bu birinci ayet-i kerimesi aynı zamanda ilk topraktan çıkan Adem'den bahsediyor.
Çok güzel oldu hocam.
Nasıl topraktan çıkmış?
Tabii.
Hel ete alel insan hinun mine dehr lem yekun şey'en mezkura. İnsan denilen bir varlık hiçbir şey değilken zamanın içerisinde o kadar büyük bir zaman geçti ki o insan oluştu diyor.
Hı. Değil.
Bak ve o insanın bak bir sürü ikinci ayet-i kerimesinde bir sülüpten yaratıldığını, bir anne ve babasından yaratıldığından bahsediyor. O halde biz ilk Adem dediğimiz bir varlığı da aynı sizin düşündüğünüz şekilde yaptığımız zaman onun da annesinin ve babasının olduğu çıkıyor Tevfik abiciğim.
Tamam, o da o da toprağa ve suya dua edecek yani. <laughs>
Evet. Peki.
Anne toprak, baba su.
Ee, evet, bu mülaane olayı da ilginç bir olay. Bu Kur'an'ın bir yöntemi. Aslında insanların söylediklerinin arkasında durmaları için sanırım böyle bir yöntem var. Eğer kişi o anda e, Sümeyye Hanım'ın dediği gibi biraz inancı varsa içinde böyle bir lanetleşmeye gel dediğin zaman gelemeyebilir. Ben Almanya'da şöyle bir olaya rastlamıştım, şahit oldum. Bilmiyorum Sümeyye Hanım burada mı? Ee, ha, Bir avukata e, gitmiştim.
Evet, buradayım.
Davamız vardı. Ona ben dedim ki e, davalaştığım kişiye giderken bir tane dedim Kur'an götüreceğim. Orada dedim el bastıracağım filan. Bak bu iyi fikir dedi. Daha önce benim böyle bir davam oldu dedi. Taraflardan işte bir Türk ailesiymiş. E, götürdük şeyi dedi. İşte ifadeler verildi dedi. Hakim karar vermeden önce dedi. Benim müvekkilim, ben de rica ettim. Müvekkilim Kur'an getirmiş. Karşı taraftaki kişi doğru söylediğine dair Kur'an'a el bassın, yemin etsin. Ama yemin ederken de iki ayağını da yere basacak. Hani bir geleneksel din algısında şöyle bir şey var ya. Yemin ederken ayağının birini kaldırırsan günah olmaz diye. Yani yemin yerine geçmez diye. Onlar öyle inandığı için onu da şart koşmuşlar. Ayaklarının ikisi de yere basacak ve Kur'an'ın üzerine yemin edecek diye. Hakim tabii dedi, e, yapabilirsiniz. Daha sonra o kişiye diyorlar ki hadi bakayım koy elini, ayaklarını da yere bas, yemin et ifadenin doğru olduğuna dair. Ee, sağına soluna bakmaya başladı diyor. Ben yapmasam olmaz mı dedi diyor filan. Hakim tabii şüphelendi diyor. Niye yapmıyorsun? Sebep niye? Hani sen doğru söylüyordun filan. İşte sebeplerim vardı, şuydu buydu filan. Yalan söylediği ortaya çıktı. Ve hakim kararı değiştirdi diyor, bozdu. Ve ona da dedi ki diyor, bunu senin dosyana işleyeceğim. Şayet böyle bir daha tekrar ederse sana yalancı şahitlikten dolayı hakkında işlem başlatırım diye ihtar verdi ona da diyor. Bu tarz şeyler e, hayatta oluyor yani. Ama bu tabii bizim açımızdan bir sorun teşkil etmiyor. Çünkü niye? Biz iman etmişiz, cehennemden korkuyoruz ve bir şey yaparsak doğru olduğuna inandığımız için yaparız ve buna da bu mülaneye de rahatlıkla girebiliriz. Ee, dediğim gibi böyle bir etkisi var yani.
Bu zaten inanan insanlara bu yaptırılıyor. İnanmayan insana bunu yaptırmak bir anlam taşır mı?
Evet. Tabii ki.
Hocam iman eden insanlar çok tanıştık.
Bakara beşte
Yani iman edip de Allah'ın varlığına sonsuz bir şekilde inanıp da ama e, bize Kur'an-ı Kerim'de uymamız gereken şeylere uyun denildiğinde uyamayan birçok insanla tanıştım. Ama inanç konusunda gerçekten çok samimi inanan insanlarla tanıştım. Namaz kılamıyorlar, oruç tutamıyorlar, alkolden uzak duramıyorlar. Yani bu tarz insanlarla çok karşılaştığım için e, benim düşüncem bu tarzda oldu. Ama inançlarının var olduğunu biliyorum. Ama diyorum ya, nefis ağır basıyor ve uygulama katında zayıflar. E, yurt dışında Çin'de yaşarken de e, eşimin anlattığı bir olay vardı. O da çok kafama takılırdı. E, Çinli Uygur Türkleri vardır, Müslümandır bunlar. E, yolda giden kızlara sarkıntılık ediyorlar. Ama bir Çinli asla, mesela Çin, put, e, putperest olan Çinli asla size orada sarkıntılık yapmaz, böyle bir şey yapmaz. Ama Uygurlu Müslüman e, gördüğünüz zaman sarkıntılık yapabiliyor, alkolde kendisini kaptırabiliyor. Yani hakikaten nefis konusunda ve e, şeytanın vesvesesi konusunda iman edenlerle gerçekten şeytan çok uğraşıyor. Bunu gördük yurt dışında.
Kur'an zaten bunlardan bahsediyor ki iman ettik demekle cennete gidebileceğinizi mi sandınız?
Şeytan herkes, herkesle uğraşır.
Sizden öncekilerin çektiklerini çekmeden. Bir de ey iman edenler ve salih amel işleyenlerdir. Yani e, söylem ve eylemi birlikte yaşayanları hitap eder. E, o söylem ve e, e, kalbinde e, bir iman etmiş o e, yeterli olmuyor. Eyleme dönüşmedikten sonra yeterli olmuyor. Kur'an zaten bahsediyor ondan. E, bir de iki yüz yirmi beşte Bakara, yeminlerinizin kasıtlı olmayanlarından dolayı Allah sizi sorumlu kılmaz. Fakat kalplerinizin yöneldiği yeminden sizi sorumlu tutar. Ee, Allah çok bağışlayıcıdır. Az önce yemin konusu konuşuldu ya. Yani e, Allah'a şahit gösterip e, gerçekten inanarak e, mesela yalan yere şahitlik. Vallahi ben gördüm bu böyle. Allah bunu yasaklıyor mesela. Allah'a şahit gösterip yemin etmeyi.
Evet. Peki arkadaşlar. İsmail Hocam
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi oradaki Uygur Türk'ü, oradaki Uygur Türk'ü inanmıyor.
Efendim abi.
Sadece geleneğin ona kabul ettirdiğini sürdürüyor. Oradaki Çinli ateist. Oradaki Çinli aslında e, kanunlardan korktuğu için o şekilde davranıyor ve çocukluğundan beri o öyle yetiştirildiği için. Yoksa onun ahlaklı olmasından kaynaklanmıyor. Ahlak ve iman ikisi de insanın iradesine bağlı bir şeydir. Orada her ikisi de iradesini kullanmıyor. Ama nedir? Çinli o burada daha zararsız hale geliyor. Yani tercih edilirse orada Çinli tercih edilir. Bu kadar.
Ama hocam kurallar ve yaptırımlar her ikisi için de geçerli. Uygurlu da e, cezası aynı devlet cezasını alıyor. E, Çinli de aynısını alıyor. Yani korku bakımından ikisinin de eşit değeri var diyorum. Biri daha korkusuz diyorum.
Bakın ben ben o konuyu oradaki Uygurların e, Çinliler tarafından işkenceye, bu şekilde zulme tabi tutulmasını biraz araştırdım. Oradaki Uygurlar e, gerçekten şey yapıyorlar. Yani neye dayandırarak yapıyorlar bilmiyorum ama gerçekten orada kurallara uymuyorlar ve e, kanun dışı hareketleri çok yapıyorlar. O dediğiniz hareketleri de çok yapıyorlar. Bu yüzden Çinliler onlara karşı çok tepkililer. Ben bunu araştırdım, bu sonucu, bu sonuca ben de ulaştım.
Hocam çocuklar okutulmuyor, e, okumuyorlar. Ne ilim konusunda, e, ara, yani ne ilim konusunda ne de başka konularda.
Eyvallah.
E, bizim eski Anadolu geleneklerinden bir farkları yok. E, on altı yaşında evlendiriliyor, hanımı hizmet ediyor, annesi hizmet ediyor. Yani e, üç bin lira maaş bana yeter diyor, herkes bana hizmet ediyor diyor. Okuma yok. Eğitimin olmadığı bir yerde her türlü zulüme mahkumlar. Eğitim diye bir şey yok orada. Kaybettikleri nokta bu. Ne dini eğitim var ne de diğer eğitim alıyorlar bizim Uygurlu Türklerimiz maalesef.
İşte geleneksel inanca inanıyorlar ya. Allah'ın dediği gibi inanmıyorlar.
Aynen o.
Aynen hocam. Fazlasıyla da Vahhabilik var orada.
Bir şey mi söylemiştim?
Yok. E, o şey konusunda mikrofonu açtığı için sen bir şey mi söyleyeceksin diye böyle hatırlattım sana.
Evet.
Peki arkadaşlar.
Ben olsun.
Allah razı
Abi neyse başka
Allah razı olsun. Hayırlı geceler.
Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler hocam.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı geceler. Selamünaleyküm.
Hayırlı geceler.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.